Küresel kriz arka arkaya direkt sektörü etkileyecek şeyler yaşandı.
Hurda ile ilgili şu an iki bin yedi rakamlarına bakacak olursak iki bin yedi Aralık itibariyle Türkiye'de altı buçuk milyon binek araç var. Binek otomobil var. Ve bunun e, tarihsel e, artışına bakarsak son yirmi yıllık yirmi yaşında olan otomobillerin adedi bir nokta iki milyon adet civarında. yirmi yaşında otomobiller. Şimdi bu alınacak önlemle, hurda, hurda teşviği konusunda alınacak bir önlemle hem bu araçların tekrar ekonomiye bir şekilde kazandırılması ama tabii çok, çok dikkatli bir sistem kur-, kurarak tekrar, e, hurdaya çıkarılması, kesin olarak hurdaya çıkarılması gerekir. Ve burada bir önemli bir konu daha var. Eğer devletin de vergi kaybına uğramamasını istiyorsak zaten amacımız budur. E, hepimiz tüm sektör dernekleri olarak, e, tüm kuruluşlar olarak, çünkü otomotiv öyle, otomotiv öyle bir kuruluş ki e, sizin açınızdan da öyle medya, finans kuruluşları, sigorta, yan sanayi, parça hepsi birden düşünürseniz otomotiv katma değeri çok yüksek bir ürün.
Herkes kazansın diyorsak
Böyle bir teşvik olması, e, olması durumunda, e, bir şekilde, e, bunun her kesime olan faydası olacaktır. Ama tabii bunun yanında burada da geçici bir, e, çözüm. Onun için bir şekilde biraz önce de birlikte konuştuğumuz gibi vergi konusunda yine ısrarla söylüyorum, devletin vergi kayıplarını da ortadan kaldıracak bir şekilde vergi sisteminde yeni bir, e, yenilik yapmak gerekir. Kısa dönemde değil uzun dönemde Türkiye'ye faydası olacak bir, e, yeniden, e, vergi yapılanması gerekir ki, e, bunun iki bin dokuz, iki bin olmasın ve bunun iki bin dokuz yılına da bırakmadan şimdiden eğer ihracattaki daralmayı iç pazarda bir artıya çevirmek istiyorsak bir an önce vergilerde yapmak lazım.
vergi kaybı daha çok olmasın satışlardaki düşüşle birlikte. Yapmak.
Devletin, e, vergide zararı olmadan bunu bir şekilde halletmemiz lazım. Yapılabilir. Burada dernekler el ele bunu görüşmeye hazır ama özellikle iç pazara ağırlık vermek gerekir. Burada teşviği ve yeni vergiler.
Yeni vergi yapılan.
Burada otomobil sınıflandırmalarına da gitmeye gerek yok. Eskiden hurda sadece bir onda altı ve altı otomobillereydi. Her kesimde daha üst, e, güçlü araçlara da vergi hurda teşviği yaparak devletin vergi gelirleri orada da artırılabilir. Onun için burada
altı buçuk milyon aracın yirmi yaşın altındaki
yok altı buçuk milyon, evet altı buçuk milyon aracın yirmi ve üstü yaşı olanları bir buçuk milyon civarında.
bir nokta iki milyon bir para zara destek sağlayabilir.
Önemli. Des-, destek sağlayabiliriz burada, evet.
Peki.